Давай, wait outside.
Поедем без Нади. Ой, без Нади, без Маши.
I go out. Arkadaşlar merhaba. Ben çok iyiyim gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, bununla gideceğiz. Aa, Masha! Masha with us too. Oley! We are five. <laughs> Evet, Kaliningrad'dayız arkadaşlar. Bugün antrenmanımız yok. Sabah geldik. O yüzden Baltık Denizi'ni görmeye gideceğiz. Taksi çağırıyorlar. Evet, bir taksi krizi yaşandı. Rusya'da olduğumuz için, Belarus'ta olmadığımız için hep herkesin Rus hattı yok falan falan filan bir şeyler yani. Uygulamalar falan değişik. Davay.
Davayla vurdu.
Anlıyorum hanımefendi.
Allah. Okay, wait. Let me be clear about. In Istanbul, there was many cats.
So many, yeah, no, many rats and cats.
I know so many rats, because of this.
Yes, cats safe and they now, yes, and now
Yes, I understand. Are you sure about Istanbul? Here, okay.
I'm
<laughs> Evet, şu an İstanbul hakkında hiç bilmediğim bir bilgi <laughs> öğrenmek üzereyim. Canım Nadia takım arkadaşım diyor ki
Она что-то плохое про меня говорит, да? Что-то очень плохое. А у меня вдохновляет у Курского вокзала.
<laughs> Sveta, money? You want money? <laughs>
Yes. Нет, воспитательно.
Oh yeah, look.
Yes.
<laughs> You write it, I will make picture. I'm coming, yes.
Джей, кошечка.
Koçka?
Кошечка.
Koşişka.
Кис, кис, кис.
Kiss? What?
Люди, уйдите.
Pis, pis.
No.
<laughs> Arkadaşlar buna çok gülüyorum. Ay.
It's big cat.
Yes, it is. But it looks like Garfield.
Yes.
<laughs> Şeyi açıklayamadım bir saniye. Bizde hayvan seslendirmeleri bile farklı. O bana çok enteresan geliyor. Mesela kediye biz pis pis diyoruz. Buna kıs kıs diyorlar. İşte köpek mesela hav hav diye öğretiriz ya çocuklara. Bu da gof gof. <laughs> Burası kedi şehriymiş arkadaşlar. Çok fazla kedi varmış. Savaş zamanında çok fazla fare olmasından dolayı kediler üremiş. <laughs> Etakot or sabaka. <laughs> O yüzden savaş döneminde çok fazla fare olmasından dolayı kediler üremiş. Ve arkadaşım Nadia da diyor ki İstanbul'da da böyle bir şey olmuş. İstanbul.
Ты что про меня говоришь?
<laughs> Я говорит русский.
Ты что про меня говоришь?
<laughs> Okay.
Что плохого говоришь?
Что ты по-турецки? Она по-турецки посты пишет. Что ты пишет себе? Пишет в этих постах в Инстаграме. Что?
Are you angry to me? <laughs>
Yes, because you don't understand nothing.
This.
Comment, and comment, please.
Yes, please make comment about it if you know.
<laughs> I'm full or not? <laughs>
<laughs> Evet, doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Please.
Follow.
Da da da.
Вот здесь вот я глинтвейн, вот там, где вы.
<laughs> Oh, so beautiful. <laughs> Bugün sabah geldik buraya. Minsk'ten direkt uçak var. 2,5 saat sürüyor ve dediğim gibi bugün antrenmanımız yok. Maç 2 gün sonra. Ebrar'ların takımıyla oynayacağız hatta. O yüzden muhteşem denk geldi.
Море, или ты там
Çok iyi oldu. Oh, it looks so delicious. Krutni. Yes, of course. <laughs> Of course. Я хочу шоколад.
Какой?
Черт.
Какой?
Черт.
Черный?
А кофе здесь есть, да?
I never say no to coffee. Never mind, I want chocolate. I just ask. <laughs> I want to say. You record. Да, готово?
Вы готовы? Это слушайте.
<laughs> No, you shouldn't say. Можно шоколада? <laughs> Пожалуйста.
Шоколадом. Milk?
Small milk?
Молочный milk.
Да. And можно американо, пожалуйста. Not bad.
Whatever you need, baby, you got it from me. Our love is alive.
Oh man, it looks many things here. <laughs> Okay, where is Baltic Sea? It's here. We will walk.
Yes, we walk and now go to.
Super.
Ой, как-то так круто. Вот, посмотри, вниз, вниз смотри, вот.
Да не, я вижу, я вон.
She find another cat.
Yeah.
<laughs>
Oh.
Evet arkadaşlar, Sveta Gulyabani geliyor arkadaşlar.
Почему?
Sen inanma bakalım, inanma.
Sveta Kaliningrad'daki tüm kedilerle fotoğraf çekildi. I'm so sure that it's better in the evening because of lights.
Комментарий.
Да, экранчик маленький, да.
Okay. It's under snow, right?
Yeah, ну, подснежник, это one word in Russian.
Okay. Еще раз.
Подснежник. Под снегом. Под снегом.
А, снег.
Under snow. Снег, снег.
А.
Подснежник.
Подснежник.
Давай.
Kardelen. Acaba o kardelen mi? Da!
Yes.
Kardelen.
Uh-huh.
This is Turkish. My parents were thinking to put this name for me. Not Ceyda.
Yeah.
Kardelen.
Ah, it's your <laughs> flower.
Yes. No. I don't want the Kardelen. <laughs> Kardelen, no.
It sounds with Kardelen.
Is easier than Ceyda. 4-5 derece dedim mi soğuk değildir dedim ama evet birazcık soğuk. Evet arkadaşlar, Baltık Denizi'ne geldik. Bu kadar mutlu olamam ama. Keşke hava birazcık da açık olsaydı ama olsun, çok güzel gözüküyor.
Benim Russian vloggerlarım. <laughs> My Russian vloggers.
Hi.
<laughs> I model.
Здорово. Здорово.
This is our model.
Здорово. No.
<laughs> Yes. <laughs>
One.
Yes.
And this you will watch.
Yes. Ah.
And it's like we here and half.
Yes.
It's border, border, you know, it's border.
Yes. Uh-huh.
And it's where's your visa? And it's Lithuania, Klaipėda, Palanga.
Ah. Ah. Okay. So biz buradayız. We are here.
Yes.
And until here it's Russia.
Yes.
Yani Rusya. Bundan sonrası Litvanya.
Yeah.
After this it's Lithuania. So Lithuania is there.
<laughs> Yes.
<laughs> So <laughs> my finger doesn't work. <laughs> Litvanya arkamızda kaldı. Bye bye, bye bye Litvanya.
Go to Poland.
<laughs>
Here Poland, you know?
Aa doğru, it's correct.
Yes, one, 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 one.
Şimdi Polonya.
Look, look, look.
Bu tarafa da Polonya. Ya zaten öyle bir yer ki bakarsanız Kaliningrad nerede arkadaşlar görürsünüz. Litvanya ile Polonya arasında Rusya'dan toprak olarak bağımsız. Almanya'da da zamanda savaş döneminde de çok uzun süre yine Almanya'nın sömürgesi altında kalmış. Burası hala Almanya gibi. Hiç Rusya ile bir alakası yok bence. Görüntü olarak şu anda sonbahar kış mevsimi olduğu için gözükmüyor pek ama her yer yemyeşil. Çok güzel. Gerçekten Almanya gibi. Hiç Rusya gibi hissetmiyorsunuz bence.
Смотри, порядок.
Davay.
О.
No?
Сейчас, подожди.
Fight!
Mortal Kombat.
I think I cannot. No. <laughs> Okay, wait.
Джей!
Ah!
Пошли.
Мы...
Это прикольно будет снять со стороны.
Джей!
Ладно.
<laughs> I scared. I don't know. Bir ben mi korktum arkadaşım anlamadım ki. <laughs> Şşş. What? Davay, davay. I can do that. Davay.
You feel expensive back?
No.
No.
<laughs>
<laughs>
Buraya kadar mı? Until here.
You take it?
<clears throat> I want photo. Hadi you go take photo of me.
Oh. Nobody see you. <laughs> You want to show yourself? <laughs> Evet, az önce söylediğim gibi burası Polonya. Burası Litvanya. Polonya, Litvanya <laughs> ve Rusya. Yes. O kadar çok fotoğraf çekildi ki gülmekten de biraz karnım ağrımadı değil yani. Gördüğünüz gibi aslında hiç yüksek bir yer yok. Şuraya yeni bir inşaat yapılıyor sadece. Şurası da bir yeni bina ama onun dışında arkasında hiç böyle görebileceğim yükseklikte bir bina yok. Zaten burası çok eski bir yer. Tuğladan binalar ve bu renkli renkli evleri aslında meşhur buranın. Küçük maketleri böyle hediyelik eşyalarda gözüküyor. Buranın meşhur taşı kehribar taşıymış arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. Daha doğrusu Ebrar'ın storiesinde ondan duymuştum. Havaalanında da her yerde kehribar taşları var. Bu tesbihler var ya, taşın çıktığı yer burasıymış. Bu da enteresan bir bilgi. Şimdi ısınmaya gideceğiz çünkü ellerimizi hissetmiyoruz. We go cafe, right? Cafe.
Yes, yes.
Şu etrafı göstermek istiyorum size gerçekten. Yani hava hiç soğuk değilmişçesine insanlar eğleniyordu. Baltık, remember me.
Ага, I want to jump.
<laughs> In summer I cannot imagine here.
Yes.
It's many people. Yani bilmiyorum, bu kadar soğukta biz çıkar mıyız bilmiyorum. In winter you cannot see people in Istanbul like this.
Yes?
<laughs> Yes, of course. Are we crazy? <laughs> But we have summer.
Они, короче, она ждет, что они ждут этого, лета, чтобы пойти к морю, а мы ни хрена не ждем.
Суровые русские женщины.
Мы не ждем, мы ничего не ждем.
<laughs> Bak ya.
В любую пору года.
When she doesn't want to talk, she's speaking Russian and I don't understand. <laughs>
Вот.
Ты, ты, ты.
Она все понимать и по-русски говорить.
Я не.
Приехала и тут всем голову дурит.
Я не хочу.
Да, вот.
<laughs> Вот. When?
When?
Next Friday.
Why not tomorrow?
Because tomorrow is impossible.
We hope only to practice and <laughs> between this.
I'm so sorry. <laughs> Okay, I will tell to my friend if he can do. No, but I will record something more maybe.
Maybe in Kaliningrad and it was ending.
Yes, locomotive. Choo, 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 choo. <laughs> I want to buy something.
Минского кто-нибудь. Это Гринч.
Hareket edecek yer yok Allah'ım. Şu an daralı geldi. Şu an aa. Eskiden evde şöyle şeyler vardı. Bunu hatırlar mısınız acaba? Herkesin evinde vardı bence.
Была, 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 была.
Было? Было. Было. Было.
Была.
Было.
Да, было, было.
Было хорошо.
Хорошо.
Было хорошо.
Ha, было хорошо. Gördüğünüz gibi akıyorum. Русский отлично. Я знаю русский, да.
Белорашин было цудоўна.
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 What does it mean? In one minute. Belny.
Bake you bake.
<laughs> Belki.
Five. Bake you five plus.
Harika, harika bir günün sonuna geldik.
Wow, it's электричка. Пойдем, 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 пойдем. Electric car.
No. Niyet. Evet, taksi şoförümüze şimdi inanamayacaksınız. Evet, çok güzeldi arkadaşlar. La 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 la. <laughs> Şimdi off günümüz bitti.
Мне кажется, вас там побирают как можно трезвее.
Otele gidiyoruz ve 45 dakika gideceğiz. Şehrin dışında. Biz de merkezdeyiz. Ama benim için gün bitti mi? Bitmedi. <laughs> Akşam yemeğine kadar dışarıda olmayı planlıyorum. Çünkü yorulmadım yani, yolculuk çok kısa sürdü. Antrenman da yok zaten. O yüzden birazcık daha gezebilirim diye düşünüyorum. Sorry. Sorry Nadia. Did I disturb you? Do you have some problem? Okay. <laughs> You cannot. <laughs> 45 dakikalık taksi <laughs> biraz uykumu getirdi. Biraz da yol yorgunluğu, hepsi bir araya geldi ama gün batımı saatine denk geldim. Ufak bir yürüyüş yapmak istedim akşam yemeğine kadar. Çünkü bu manzarayı kaçıramazdım. Hemen size gösteriyorum. Manzara dedim de ya. <laughs> Bu ama yine de güzel yani. Işık, gün batımı her zaman önemli. Güneş olduğu zaman her zaman apayrı oluyor gerçekten. Muhteşem bir gündü. Baltık Denizi'ni görmüş oldum. Bu da benim için ilginç bir deneyim oldu ama kızlarla çok eğlendik. İnanılmaz eğlendik. Gerçekten. Svetlana benim oda arkadaşım. Kendisiyle uzun zaman anlaşamadık. Anlaşamadık derken dil engeline takıldık diyebilirim. Çünkü İngilizce hiç bilmiyordu. Burada çok fazla işte İngilizce konuşmadıkları için çok da çekiniyorlar. Bunu da belirtmiştim daha önce de. Ama sonrasında anlaşmaya başladık. Ama çok uzun süre <laughs> sonra anlaşmaya başladık. Yani takım olmak değişik bir şey ya gerçekten. Düşünsenize 15 tane kadın bir arada. Hatta antrenörümüz kadın, kondisyoner kadın, menajer kadın, herkes kadın. Yani ne kadar zor aslında. Onun dışında başka bir şey daha belirtmek istiyorum. Kadınlar Günü bugün. Tüm emekçi kadınlarımızın günü kutlu olsun. Belarus'ta, yani Rusya'da da çok önemli bugün. Yani şöyle bizde de çok önemli ama 3 gün resmi tatil işte inanılmaz kutlanıyor. Bugün çok önem veriliyor. Bize bir sürü hediyeler aldılar, çiçekler, Yani muhteşemdi gerçekten. Bizden daha önemsiyor gözüküyorlar yani ve öyle gördüm. Onu da belirtmek istedim sadece. Yavaş yavaş da sezonun sonuna geliyoruz çaktırmadan. <laughs> O da enteresan. Gerçekten zaman nasıl geçti hiç anlamadım. Böyle veda konuşması gibi oldu mu? Gerçekten öyle. Çok enteresan bir sezon oldu. Çok farklı bir deneyim oldu. Ama çok güzeldi. Hemen şöyle şu müzeyi göstermek istiyorum size. Bu da Museum of the World Ocean. Dünya Okyanusu mu? Yani müze. Evet. Ama çok güzel gözüküyor. Geldiğimiz zaman biz Ebrar'larla bu dördüncü maçımız olacak. İki tanesi de kupada eşleştik. Rusya kupasında eşleştik. Şimdi bu lig maçı. Lig maçında ikinci maçı oynayacağız. Bir yandan fotoğraf çekiyorum. <laughs>
CinemaScope Project.
Yes.
Salam aleykum.
Bye. Yes, еще раз.
Salam aleykum.
Aleyküm selam Misha. <laughs> Evet, antrenmana gitmek için şimdi Lokomotif'in servisiyle birlikte gideceğiz. Evet. Что, Vika? Do you wanna say something?
Очень красивая микрофона.
Ты хочешь говорить?
Очень хочешь говорить.
<laughs> No, bye bye. <laughs> Sabah fitness yaptık. Şimdi ikinci antrenmana gidiyoruz. Ve <laughs> Lokomotif'in servisine biniyorum şurada. Renklere bakın. Keşke koklayabilseydiniz çünkü servisleri tiner kokuyor. <laughs> Çok kötü kokuyor, anlatamam size. Готова. Wait. Да. Yeah.
Смотри, там «Зенит» вообще лишний.
Oh, no, Zenit, no. <laughs> No, Zenit. <laughs> You should open for me too. <laughs> Oh, locomotive.
No, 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 no.
What?
It's like, no.
Я просто его... Просто я в Вероникином возрасте, я тоже только шоколадные конфеты жрала, потому что это было просто популярная сладость, скажем так. Я слоеное тесто вообще не ценила.
Evet, antrenör Sveta'ya kızıyor. <laughs> Sveta.
Я осьминог.
What are you?
Крадут по телефону.
Как дела? <laughs> Evet, antrenman bitti şimdi. Ebrar köşesini göstereceğim size. Bizden sonra belki antrenmanları vardır diye düşündüm ama belki yok, bilmiyorum. Görmedim Ebrar'ı da. Çok tatlı bir köşe yapmışlar. Yanına kadar geldim bakın.
Kendini evinde hisset. Çok güzel, çok güzel bir yazı olmuş gerçekten. <clears throat> Masha, come. I want to interview there. What do you want? <laughs> Go. <clears throat> Do you think how was practice? What do you think about practice and our performance? So so. I think очень плохо. I think problem was <laughs> so big court. No?
No.
<laughs> Salon birazcık büyüktü arkadaşlar. <laughs> Bizim kulüpteki salon. Ne? I drink all of them. <laughs> Biraz I have water problem, yes. Красный.
Красный.
Da. Aa, gördünüz mü? Biliyorum. Я знаю русский. <laughs> Salon birazcık büyüktü arkadaşlar. Şöyle tavanı göstereyim size. Ne kadar büyük olduğunu görün. Bizim de... Ay, konuşacağım bir saniye. Давай, давай. <laughs> See you. Пока. <laughs> Görüşürüz canım. Wait, Misha, I want again, wait. Canım.
Canım?
Canım.
Görüşürüz. Görüşürüz canım.
Ah, bravo. Ha, gördün mü? Evet kızlar, ekleyin. Kel.
Was ist das?
Was ist das? Masörümüz çok tatlı bir biri. Evet, tamam. Masha! Oh my God! I didn't expect that, Masha. You are so bad. Evet, gördüğünüz gibi Masha'nın kötü oyunu. No, <laughs> no, not again, not again. <laughs> Evet, uzun bir yolculuğun sonunda artık eve geldik arkadaşlar ve yolculuğumu çekmedim. Birazcık zorlu bir yolculuk oldu. Normalde Kaliningrad'dan Minsk'e direkt uçuş var ama ve lakin dönerken uçakta yer olmadığı için maalesef Moskova'dan aktarmalı geldik. Bu senenin özeti zaten benim için aktarmalı uçuşlar ve bir gün süren deplasmanlardır. Onun dışında maç gününde de çok fazla çekim yapamadım. Yapmayı çok fazla hem sevmiyorum hem beceremiyorum diyelim ama net bir skorla yenildik. 3-0. Maç hakkında çok konuşmasak da olur diye <laughs> düşünüyorum. Neyse, çok eğlenceli bir deplasman oldu. Çok keyifliydi. Kaliningrad da çok güzel bir şehir. Güzeldi yani. Umarım siz de keyif almışsınızdır videodan. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınız gerçekten çok değerli. Çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.